Ceylan Üretme İstasyonumuzda şu anda yüz yetmiş dört adet ceylanımız bulunmakta. iki bin yirmi yılında elli adet, iki bin yirmi bir yılında da yine kırk adet ceylanımızı Şırnak ilinde Cudi Dağı'nda salımlarını gerçekleştirdik kurumumuz olarak. Orada tutunmaları gayet güzel. Oradaki uyum sağladılar oradaki araziye de. Yine bu yılda planlarımız arasında otuz tane ceylanımızı Birecik'te bulunan yaban hayatı geliştirme sahamıza e, salmasını planlıyoruz. Kurumumuzun ana hedeflerinden biri, e, türkülerde de sirayet ettiği üzere e, Şanlıurfa bozkırlarında ceylanların popülasyonunu tekrar arttırmak, e, insanların daha çok yabanda e, ceylanlarla karşılaşmasını sağlamak.
Diğer süreçte de ne alacağız, ne vereceğiz, ne edeceğiz. Ona göre bir hazırlıklar da yapacağız yani bize.